Evet, Londra'dan canlı yayınımız başlıyor. Wembley Stadından herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali Kerim Ömer.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Evet, Borussia Dortmund Bayern Münih mücadelesindeyiz. Kanattan yükleniyorlar. Çekti topu, kaleye baktı. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış. Klas bir müdahale oldu ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Reus. Tam ayağa enfes pas. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik. Reus. Tehlikeyi geri püskürttüler. Reus. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Vurabilir. Top ağlarda gol! 1-0 oldu skor. Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı. Harika gerçekten, olağanüstü. İlk golün ardından santra vuruşuyla mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Pas için boşluk arıyor. Atak savunmaya geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Reus. Top kaybı. Kaleye vurdu. Şut gol getirmedi. Ortası içeriye doğru. Harika şut ama gol getirmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Pas istemişti, şimdi aldı. Evet, fark bir gol şu an ve 5 dakika kadar bir süre kaldı ilk yarının bitimine. Pas isabetsiz. Kane. İleriye doğru ortaladı topu. Estetik şut. Kale sahasına kesti ortayı. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Borussia Dortmund Bayern Münih mücadelesindeyiz. Gol pozisyonu, vurdu ve gol! Gol oldu, gol! Fark 2 oldu. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Evet, skor 2-0. Cılız vuruş, top rakipte kaldı. Şut! Atak devam ediyor. Reus. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Topla ilerliyor. Maçta 60. dakikanın içerisindeyiz. Orta kale önüne. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Aradan bir pas düşüncesi. İlerleyemedi. Faul. Oradan çok iyi vuruşlar çıkartabiliyor. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Gelişine kafa. Kaleyi düşündü. Sonuç gelmedi. Pası aldı. Kane. Çok çok sert. Direkt daldı oyuncuya ve karar serbest. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine. Orta. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Kanatları genişlettiler oyunu. Kaleye bakıyor. Attı şutu. Of! Büyük bir hata ve golü kendi kalesine attı. Son dokunuş rakibe bedava gol verdi. Büyük şanssızlık.
Takım arkadaşlarının moral vermesi lazım. Kim kendi kalesine gol atmak ister ki?
Kazara ya da değil. Gol goldür, yapacak bir şey yok. Zaman azaldı iyice. 5 dakika kadar bir süre kaldı maçın son düdüğüne. Araya bir pas tehlike yaratır. Baktı kaleye. Son anda yumruk geldi kaleciden. Ceza sahası müthiş kalabalık.
3 takım
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi.